Şuna eminim, e, haftanın e, en keyifli maçı olmaya aday.
Yani ismini gördüğümüzde vaat ettiği şeyi saha içinde de görmeyi bekliyoruz o zaman. Bu maçtan beklentimiz büyük e, futbol severler olarak.
Tabii.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi e, Fenerbahçe ritim tuttu diyoruz ama tabii seyircisi önünde e, kazanmayı biraz daha istiyor olabilir. Çünkü açılışta Ümraniyespor üç üç beklenmeyen bir puan kaybıydı. Onun da ayrı bir motivasyonu olur diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Yüzde yüz, yüzde yüz. Yani, e, yani o maçta nasıl üç üç oldu o, o da enteresan. Yani hakem kararlarını da tartışabiliriz o karşılaşmada. Birinci goldeki, penaltıdaki. E, Jesus'un kararlarını da tartışabiliriz. E, ama e, bence doğru formülü buldu gibi e, Jorge Jesus. Yani Ümraniye maçı güzel bir Süper Lig dersi oldu. E, Portekizli hoca için. Bence rakibi küçümsedi, çok önemsemedi. İşte birinci ligden yeni geldiler. Zaten bütçeleri de şu kadar. Yani işte ben Slovaçka'yı yenmişim. Çıkarım oynarım yenerim elli bin seyircim de geliyor dedi. Ve hiç işlerin öyle olmadığını anladı. Yani e, Recep Uçar'ı da tebrik ederiz, Ümraniye'nin hocası. Çatır çatır bir takım çıkardı. E, galibiyeti kaçırdı çünkü uzatmalarda attı Fenerbahçe golü. E, bu, bence Jorge Jesus için de e, Süper Lig'i tanıma konulu iyi bir e, ders oldu. Bir puana kazanan takımdı Fenerbahçe o karşılaşmada. Ama sonuçta üç gol attı.
Evet.
Yani e, evet
Gol atmakta çok problem yaşamıyor e, aslında bu sezon ama işte savunmadaki değişikliklerle birlikte daha tam oturamadı sanki orası.
tabii yani e, Türkiye'de bu ligde hiçbir takımı küçümseyemezsiniz. Yani gel, gelir size ne, ne olduğunu anlamadı işte e, Giresun'un Galatasaray'a yaptığı gibi. E, kim derdi ki beş golle kaybedecek Trabzonspor? Yani e, bu, bu ligin kendi içinde farklı dengeleri var.
Değil mi?
E, farklı yapıda oyuncular var. Kaliteyi tartışabiliriz ama mücadeleyi asla tartışamayız. Hepsi çıkıyor, çatır çatır mücadele ediyor. Ve e, o e, dir, dirençten e, bir türlü bir gol çıkarmanız lazım. Yani öne geçeceksiniz. Eğer e, büyük takımsanız öne geçeceksiniz. Çünkü maç berabere gittikçe, dengede gittikçe e, rakibin de e, konsantrasyonu, umudu artıyor. Daha e, farklı, daha istekli oynamaya başlıyorlar. Orada o puan alma, almak adına. E, Fenerbahçe erken buldu golü mesela Kasımpaşa karşısında. Rakip on kişi kaldı, kaldı. İkinci golü buldu. Ee, sonra tamamen oyunu kendi, kendi eline aldı.
E, farka gitti maç.
Ama Adana Demirspor öyle bir takım değil. Yani iki maçta da üç gol atmış. üç üç atarak geliyor. Yani e, onlar da skor yapan bir takım ama bunun e, karşısında pozisyon da veren bir takım Adana Demirspor. Yani duran toplarda da sıkıntısı var. Ee, saha içi özellikle e, tandem yerleşiminde e, sıkıntıları var. E, Fenerbahçe hızlı oynamayı seviyor. Bu hızla o dengeyi bozabilir. E, pozisyonlar elde edebilir. Aynı şekilde e, usta orta sahalarıyla akı-, akıllı bir şekilde geliyorlar rakip kaleye. Bu da Fenerbahçe için sorun olabilir. Ayrıca bugün bir de düello var. Sinem.
Hangi açıdan?
Onyekuru, Osayi Samuel düellosu.
Doğru. Bir sürü düello var aslında.
Yani iki,
Bir yanda ben Jesus Montella e, çarpışmasını da merak ediyorum açıkçası.
iki tabii ama bu, bunlar biri sol açık, biri sağ bek. İki tane uçan adam. Yani çok süratli, hızlı oyuncular. Ve e, birbirleriyle karşılıklı oynayacaklar. E, bakalım kim kimi geçecek. <laughs> Yani o ikisi arasında da e, ciddi bir mücadele seyredeceğiz. Fiziksel olarak ciddi bir mücadele seyredeceğiz.
Muhtemel on biri ekrana verelim Gürcan Bilgiç. Bir de onun üzerinden e, yorumlarınızı rica edeceğim. Ahmet Selim Kul'dan aldığımız muhtemel on bir. Altay, Ferdi, Szalai, Gustavo, Osayi Samuel, Arao, Zayt, Lincoln Enrique, e, Rossi, Serdar, Valencia. Bu e, denklemde Joshua King Valencia oluyordu aslında genelde Jesus'un tercihi ama Joshua King'in ufak bir sakatlığı olduğu için bugün oynamasını beklemediğini söyledi Ahmet Selim Kul. Ne dersiniz on bir üstünden?
Yani e, Kasımpaşa on bir ile e, çok oynamayacağını düşünüyordum ki e, sakat olan oyuncunun yerine Rossi'yi koymuş gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Bir de Emre yok galiba. Emre Mor yok.
Emre de yok, evet. Onun da sakatlığı var. Arda'nın da ailesi, e, ailevi bir problem, sağlık problemi olduğu için bugün kadroda olmadığının altını çizdi Selim.
O, Arda yedeklerden gel-, gel-, gelmişti. Yani ilk on birinde Kasımpaşa maçına göre iki değişiklik yapıyor. Ee, ve e, oynayan oyuncular için de biz neden demiyor diye sormuyoruz. Bu da güzel bir şey. E, performans vermeleri. E, yani işte Joshua King yok vah vah demiyor e, hiçbir Fenerbahçeli ya da e, teknik direktör. Elbette önemli bir oyuncu. E, farklı bir oyuncu ama e, yerlere oynayan oyuncular da bugüne kadar çözüm bulmuş oyuncular. Skor yapmış oyuncular. Yani ben orta sahacıyım Sinem. Bu, bu tip maçları e, çözen orta sahalardır. Şimdi Ara, e, Zayt, Lincoln e, üçlüsü, biri altı numara. Biri altı sekiz oynayan bir oyuncu Zayt. E, Lincoln sekiz on oynayan bir oyuncu. E, pas yapan, e, oyunu yönetebilen e, akılları var. O, hükmedebiliyorlar. Ve karşı preste de e, etkili olan e, oyuncular. Yani top rakibe geçtiğinde doğru pozisyon e, almayı başarıyorlar. E, Fenerbahçe'nin iki beki aslında en önemli iki hücum silahı gibi. <coughs> Bu konuda da e, taktiğin önemli parça, parçaları. Ben iyi bir on bir olduğunu düşünüyorum.
Bir de Adana Demirspor'un on birini verelim hemen. Bir de ona bakalım. Kısa bir yorum daha alayım.
Ertaç Kale'de Rodriguez, Rakitski, Samet, Svensson savunma dörtlüsü. Ndiaye, Gökhan Belhanda, Kissiz orta sahaların biraz daha kapışması şeklinde geçecek deniniz. Orta alanda Adana Demirspor'da bu üç isim var. Onyekuru, Akintola kanatlarda, ileri uçta da Assombalonga'yı görmeyi bekliyoruz.
Yani e, Akintola, Onyekuru iki kanat oyuncusu uçan <laughs> ciddi e, ofan, ofans, tabii ofansif olarak e, endişe veren, tehdit eden bir takım.
İyi de başladılar.
E, bu tipi takımları mesela geçen sene oynadıkları zaman e, topu karşı alanda tutarak, yani e, rakibin e, etkili oyunculara kontrollü pas atmaması için e, baskı yaparak e, önlemlerini alıyordu Fenerbahçe takımı. Çok az pozisyon verdiriyordu rakiplere. Ki mesela Avusturya maçı iki, iki pozisyonu var galiba. Yani bir tane pozisyonu var da iki şutu var galiba Avusturya, Avusturya'nın ama o maçı iki altı numara oynamıştı.
Hı hı.
Yani mücadele eden bir takımla e, oynamıştı Jorge Jesus. O yüzden diliyorum. Yani bugün e, sürprizlere çok açık. E, bol pozisyonlu olabilecek. Ama her şeyden önce e, mücadelenin ön plana çıkacağı e, bir karşılaşma. Çünkü koşmadan o topu kazanamıyorsunuz. E, değerlendiremiyorsunuz. Herkes rakibin e, zaafını kovalayacaktır. E, yani sıfırda tutacağını düşünmüyorum iki takımın da kalesini. Sıfır sıfır bitmez yani karşılaşma.
Gürcan Bilgiç, buyurun. Çok teşekkürler değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.